Teşekkür ederim gençler. Benim umudum da sizlersiniz. Beraber, beraber mücadele edeceğiz. Türkiye'yi aydınlığa çıkarmak için sandığa ilk kez, önümüzdeki seçimde sandığa ilk kez 6 milyon 300 bin genç gidecek ve oyunu kullanacak. 6 milyon 300 bin genç Türkiye'nin kaderini değiştirecek. 6 milyon 300 bin genç Türkiye'ye bereket getirecek. 6 milyon 300 bin genç Türkiye'ye demokrasi getirecek. 6 milyon 300 bin genç Türkiye'ye özgürlük getirecek. Buna inanıyorum. Buna inanıyorum. Efendim, çok güzel bir fabrikanın temelini atıyoruz. Üretmek kadar değerli bir şey yoktur. Üretmek alın teri demektir. Üretmek kazanmak demektir. Üretmek bir kentin sokaklarında, caddelerinde onuruyla gezmek demektir. Üretmek el aleme muhtaç olmamak demektir. Üretmek Türkiye'nin büyümesi ve kalkınması demektir. Üretmek Türkiye'nin dünyada söz sahibi olması demektir. O nedenle üretmek kadar değerli bir şey yoktur. Şimdi sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim, değerli üreticiler, bize diyorlar ki Batı'nın egemen güçleri, niye toprağa ekiyorsunuz? Size un mu lazım? Biz verelim. Buğday mı lazım? Biz verelim. Et mi lazım? Biz verelim. Yem mi lazım? Biz verelim. Saman mı lazım? Biz verelim. Bizim çiftçimiz kazansın. Ya bizim çiftçimiz ne olacak? Kazanmasın. Kazanmasın. Bu kaderi değiştireceğiz. Beraber değiştireceğiz. Bakın, bu ülkenin kurucusu olan, az önce Büyükşehir Belediye Başkanımız da söyledi. Çiftçi milletin efendisidir der Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Milletin efendisi. Ya efendiliği bırakmadık. Her şey dışarıdan geliyor. Deniyor ki efendim çiftçinin durumu çok iyidir. E sen çiftçinin arasına girmeyip de saraydan bakarsan çiftçinin durumunu göremezsin. Anlayamazsın. Çiftçinin durumu iyi midir, kötü müdür? Geçiniyor mu, geçinemiyor mu? Bakması lazım. Elin oğluna kazandırıyoruz. Bizim çiftçi niye kazanmıyor? Neden kazandıramıyoruz? Biz yeni bir stratejiyi hayata geçirmeye çalışıyoruz. İktidar değiliz, doğru. İnşallah olacağız sizlerin oylarıyla. O da doğru. Ama Bütün büyükşehir belediye başkanlarımız ve belediye başkanlarımız siz kazanasınız diye çaba harcıyorlar. Sizin çocuklarınız kazanacak. Sizin çocuklarınız daha iyi bir hayat standardı yakalayacak. Bütün amacımız o zaten. Üretimden söz ettim. Üretimin ne kadar değerli olduğundan söz ettim. Bir ülke üretirse güçlü olur. Bir ülke üretirse, ihracat yaparsa güçlü olur. Şunu bir düşünün Allah aşkına, şunu bir düşünün. Bir Konya var ilimiz. Konya'da küçük bir devlet var, adı Hollanda. Konya'dan küçük arazi olarak Konya'dan küçük olan Hollanda yılda 180 küsür milyar dolar tarım ürünü ihraç eder dünyanın bütün ülkelerine. Bizim ihracatımız ne kadar? 18-20 milyar dolar. Neden? Toprak deseniz var, çiftçi deseniz var, güneş deseniz var, çalışkan insanlar deseniz var. Neyimiz eksik? Yanlış siyaset var. Siyasetimiz eksik. Güzel bir siyasetle üretene destek verdiğiniz sürece kazanmamız mümkündür ve kazanacağız. Ve bunu yapacağız. Bir bakan düşünün. Adı Tarım Bakanı. Çiftçiyi şöyle tanımlıyor. Çiftçi çok çok çalışır, az az kazanır. Allah aşkına böyle bir tanım duydunuz mu hiç? Ne demek? Sabahın köründe zaten gidiyor tarlaya. Zaten çalışıyor. Çok çalışacak ama az kazanacak. Niye az kazansın? Daha fazla kazanması lazım. Daha çok kazanması lazım. Çiftçinin traktörüne devri iktidarımızda hiç kimse, hiçbir güç haciz koyamayacaktır. Tarlasına haciz uygulayamayacaktır. Adamı perişan etmişsiniz, borç batağına sokmuşsunuz, parasını ödeyemiyor, geliyorsunuz traktörünü kamyona yükleyip götürüyorsunuz. Ne yapacak bu adam? Açlığa mahkum ediyorsunuz. Ben de biliyorum ne yediklerini, hiç meraklanma sen. Hiç meraklanma. Haram yiyenin burnundan fitil fitil getireceğim. Herkes emin olsun. Herkes emin olsun. İnşallah iktidar olacağız, göreceksiniz, beraber olacağız. Halkın iktidarını kuracağız. Sizin bankalardan aldığınız kredi, tarım kredi kooperatiflerinden aldığınız kredilerin faizlerini ilk bir haftada sileceğim. Ne faizi ya? Ne faizi? Batırmışsınız zaten adamı. Ana parayı da makul taksitlerle alacağız. Ama faiz kesinlikle olmayacak. Fabrika güzel bir şey.
Ektiğiniz ürünün karşılığını burada alacaksınız. Başkan burada güzel peynirlerden söz ettin, sütten söz ettin, bir sürü şeyden. İnşallah bize de nasip olacak. Değil mi? Geleceğiz, fabrikada oturacağız, işçilerle sohbet edeceğiz, üreticilerle sohbet edeceğiz. İnşallah şimdi nasıl temelini atıyorsak yakın bir zamanda gelip kurdeleyi kesip Nisan ayında çalışacak burası. İnşallah. Süt üretmek nedir biliyor musunuz? Gelişmiş ülkelerde, bir dakika gençler, gelişmiş ülkelerde sabah önce sütçü sizin kapınızı çalar ve sütü kapıya bırakır. Çocuklarımız süt içsin diye. Bizde ise sabahın köründe polis gelir, kapıya vurur, içeridekileri tutuklayacağım, gençleri gözaltına alacağım, neden bir tweet atmış diye. Gençler hiç meraklanmayın. Buna da son vereceğim. Buna da son vereceğim. İstediğiniz gibi tweet atabilirsiniz. Korkmayın. Sabah hiçbir polis, güvenlik görevlisi gelip sizin kapınızı çalmayacak. Bundan da emin olmanızı isterim. Bu memlekete huzuru getireceğim. Barışı getireceğiz. Huzuru ve barışı, bereketi getireceğiz. Her mutfakta barış olacak. Her mutfakta, her evde huzur olacak. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir Türkiye inşa edeceğiz. Hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Hiçbir anne üzülmeyecek. Çocuğum aç diye, kimsesiz diye asla üzülmeyecek. Bunların tamamını yapacağız. Tamamını. Emin olmanızı isterim. Güvenin bu kardeşime. Türkiye'yi gerçekten de Mustafa Kemal'in dediği gibi çağdaş uygarlığın ötesine taşıyacağız. Ahdim var, niyetim var, yeteneğim var. Bunu mutlaka yapacağız. Sizlerin desteğiyle yapacağız. Bir köylü kadını izledik az önce. Dedi ki buranın sütü çok daha lezzetli. Gelenler buradan süt alıyorlar diye. Demek ki bitkileri, doğası da çok güzel. O yemeği yiyen, o yeşilliği yiyen sütün, hayvanın sütü elbette ki değerli olacaktır. Efendim, hepinize yürekten teşekkür ederim. Özellikle bu tesisi açan, sizlere kazandıran, bizlere kazandıran, Türkiye'ye kazandıran İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Başkan'a da yürekten teşekkür ediyorum. Bu gücü siz veriyorsunuz ona. O da verdiğiniz gücü değerlendiriyor. Nasıl? Fabrikaları yaparak değerlendiriyor. Unutmayın, Mustafa Kemal'in söylediği güzel bir şey var.
Her fabrika bir kaledir der. Her fabrika bir kaledir. Her fabrika bir güç demektir. Her fabrikada insanlar çalışır. Her fabrikada üreticiler ürünlerini getirir. Her fabrikada alın teri vardır, bereket vardır. Ve her fabrika gerçekten de Türkiye Cumhuriyeti Devleti için bir kaledir. Çünkü her fabrika bizim birilerine el avuç açmamızı engeller. Bunun en önündeki en büyük kaledir. O nedenle her fabrika bir kaledir. Bir kaleyi de burada hayata geçiriyoruz. Şimdi temeli de atarak. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Arkadaşlar, Sayın Genel Başkanımıza konuşması için çok teşekkür